Herkese merhabalar. Bugün Anadolu Basın Birliği Genel Sekreteri Serkan Arslan ile beraberiz. Ee, Serkan Bey okur yazar olarak tanımlıyor kendisi mesleğini. Serkan Bey'in e, Bana Kalan, Falan Filan Efendi ve Çocuk, Bir Deli Arif, Tango Kokusu kitapları yazarı kendisi. E, merhaba Serkan Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk.
E, bana birazcık kitaplarınızdan, yazarlık sürecinizden bahsedebilir misiniz?
Yani süreç ilk başta okumayla başladı. Daha doğrusu babasından aldığı öğütlerle okumanın keyfine varan bir çocuğun büyü, büyüyünce artık yazmaya da karar vermesiyle yazarlık boyutuna geçtik. Aslında e, bir yazardan çok okur olmayı tercih eden birisi ama ilk kitabımdan itibaren hayata şiirlerle başlayıp sonra kurgu ve e, düşüncelerini e, sosyolojik anlamda e, topluma kendini e, toplumun içerisindeki insanlarla görünmeyen yüzleriyle ifade etmeye çalışan birisi. E, genelde hep içimizden e, şeylerden bahsederim ama e, çoğu saklı kalmış hikayelerdir. Çünkü e, Freud'un da dediği gibi içimizdeki bazı odalar karanlıkta kalmaktadır der. Ve bunlar biz istemesek de bazen ışığın içeri girmesiyle beraber gün yüzüne çıkar der. Ben de e, hikayelerimde ve kurgularımda bazı e, duygu durum düşüncelerinin ortaya e, bir anda çıkmasını seven birisi. Özellikle son kitapta e, Tebriz'den İstanbul'a göç etmek zorunda kalmış bir ailenin, bir Türkmen ailesinin e, savaştan kaçan insanlarla beraber çocukların ne durumda e, bu yola tutulduklarını, onların bu süreçte kadın ya da erkek olarak değerlendirilmekten çok uzak olduğunu, çünkü savaşın cinsiyet ayrımını ortadan kaldırdığını göstermek istedim. İki aşamalı bir kitaptı. Ön aşaması e, insanların e, savaşla ve bu savaşın sürgünüyle nasıl mücadele ettiğini, sonra evi dedikleri yerleri e, bir anda terk edip hiç tanımadıkları lisandaki insanların olduğu bir toprağa geldiklerini, ne, ne kadar zorluklarla mücadele ettiklerini göstermek istedim. Tabii e, ana karakterimiz e, genç bir kız çocuğu ve o ana kadar e, kendini hiç sahiplenilmemiş gibi hissetmesiyle geldiği m, afilli bir şehirde insanların ona nasıl baktığıyla başlayan, sonra duygularını ifade etmekte zorlansa da ona bunu bakışlarıyla, hisleriyle ifade etmesini öğreten biriyle karşılaşmasıyla devam ediyor. Ee, içerisinde birçok e, psikolojik ve sosyolojik analiz var. Ama temel itibariyle E, insanın doğal yaşamının her ortamda uygunluk kazanabileceğini gösteriyor. Çünkü tarihsel ve mitolojik olarak da baktığımızda insanlık ayakta kalmasını önce adaptasyona borçlu. Yani şartlar ne olursa olsun yaşam mücadelesini aralıksız devam ettirebiliyor. Bu sebeple kitaplarım genelde e, tek bir duygu üzerine yazılmaz. Daha çok e, insanın duran bir varlık olmayışından yola çıkarak onun için e, bir tanımsız ifadesiyle e, birçok duyguyu içinde barındıran, e, Nietzsche'ye göre güç, Adler'e göre gelecek kaygısı, e, Freud'e göre geçmişin üzerimizde bıraktığı izler, Franklin'e göre anlam arayışı gibi birçok e, varyasyonu içerisinde barındıran e, aykırı bir varlık olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Hikayeler kurgu gibi ama geçmişten geleceğe bir birikimin esası tabii. E, tabii e, hepimiz bir şeylerin kalıntısıyız. O kalıntıları kırıntılarla birleştirip yola devam ediyoruz. Bu yazarlık konusu da benim için e, okuduğum müthiş e, üstadların getirdiği romanlarla buralara kadar geldi. Oğuz Atay'ın, Yaşar Kemal'in e, yaşamımdaki etkisi çok büyük. Bunlar bizim için kutsal denecek duyguları hiç silinmeden içimizde var etmeye çalışan büyük insanlar. Onlar gibi olmak değil de onların izinden gitmek güzel bir şey.
Ee, Serkan Bey, yakın zamanda çekilecek olan e, bir senaryonuz var. Ee, biraz ondan bahsedebilir misiniz?
Şöyle biz e, dijitalin insana kattığı nadir şeylerden biridir ama görünme kaygısından ziyade bizim toplumumuzda yüzyıllardır okumanın bir gücü yoktur. Daha çok dinlemeyi ve seyretmeyi severiz. Tabii bunu kimisi aceleyle, kimisi telaşla, kimisi temaşayla yapar. Ben dünyaya güzel seyretmenin nedenli e, iyi sonuçlar doğuracağını görmüş birisiyim. Onun için bir kısa filmimiz vardı, Temaşa isimli. O senaryo Avrupa'da birkaç ülkeden ödüller getirince o zaman biz de bu işin profesyonel olarak uzun metrajlı bir festival filmini çekmek istedik. Muhtemelen Eylül ayında çekimleri başlayacak ama e, belki tarih beş on gün ileri ya da geri gidebilir. E, ismini Gölgeler ve Maskeler koymak istedim. Çünkü e, Bize bunu öğreten kişinin insanın hayatında iki aşama olduğunu, yaşamın iki aşamalı ilerlediğini söyler. Günlük rutin hayatında yaşamını sorunsuz devam ettirmek için taktığı maskeler ve kendi başına kaldığında gölgede sakladığı kendi duygu durum düşünce pozisyonları. Biz de bir yolculuğun içerisinde birçok farklı karakterin aslında göründüğü gibi olmadığını, bu dışarıdan bakılan şaşalı ya da ağır güçlü düşüncelerin aslında içeride bir harabeyle ölçüştüğünü, birleştiğini topluma göstermek istiyoruz. Tarkovski bunu geçmişteki birçok filminde denedi, başardı, bugünlere kadar getirdi ve ölümsüzleştirdi. Bunlar ondan aldığımız izlerle yeni bir şey inşa etmeye çalışıyoruz. İnsan üzerindeki e, yaşamın etkileri tabii ki mekan ve imkanlarla değişkenlik göstermek zorunda ama e, zor durumda kalan bir insanın e, ahlaki düşünceler açısından birçok değişkenlik gösterdiğini tarih bize savaşlar, salgınlar, vebalar, açlık dönemleriyle gösterdi. Biz de e, psikolojik bir e, yapı içerisinde insanın zorda kaldığı, çaresizlik içerisinde yürüdüğü bütün bu yollarda nelere e, isyan ettiğini, neleri kabullenmek zorunda kaldığını göstermek istedik. Sanırım e, iyi bir senaryo oldu başkalarının gözüyle bakıldığında ama çekebilirsek daha güzel olacak.
Nerede çekim yapılacak acaba?
Bizim başlangıcımız e, bir e, sarı tarlayla başlayacak. Çünkü e, bir buğday tarlasının üzerindeki insanın etkisi çok güçlüdür. Çünkü sonsuzluk ifade eder ve tek tek düzelik e, bir problem doğurur. Çünkü insan e, varamadığı noktayı hayal edemez. Biz de bu yolculuk içerisinde e, artık nereye gideceğini bilmeyen bir insanı e, önünde e, bir buğday tarlasının içerisinde kaybedeceğiz. Sonra onu yaşamın gerçek rengi yeşillerin içerisine koyacağız. O yeşillerin içerisinde e, Temmuz'un çürüğünü de göreceğiz. Eylül'ün yeniden e, sararan ve yeşillenmeye çalışan toprağının rengini de göreceğiz. Bunu insanın özüne koyacağız. Yani E, varlığını ispatlamaya çalışan bir insanın görünme kaygısını aslında geçmişteki e, eksiklikleriyle, yarından beklentileriyle tamamlamak istediği bir yaşam öyküsü anlatacağız. İçerisinde bir sosyolog, bir imam, bir psikolog ve e, hayatında fotoğrafçılık e, rolünü üstlenmiş ama bir türlü istediği noktaya gelememiş, yola koyulduğu her şeyi yar-, yarıda bırakmaya mecbur kalmış bir adamın tam olmaya çalışmasının hikayesini anlatacağız.
Teşekkür ederim. Ee, peki bir şey daha sormak istiyorum. Filmde sizi görebilecek miyiz?
Şöyle, e, ben aslında en başında da söylediğim gibi e, yaşamın bana sunduğu ve benim ondan beklediğim bir şey yok. Çünkü e, hedefleri olan birisi değilim. Ben yolu yürümeyi ve o yol içerisinde karşılaştığım her şeye bir tavırla taviz vermeden e, temaşa etmeyi seven birisiyim. Görünmek benim en büyük korkularımdan birisi. <laughs> Aslında çok iyi bir konuşmacı da değilimdir ama e, bugün burada belki de gelecek için bir hatıra bırakmak gerekiyor diye düşündüm. Onun için size de teşekkür ediyorum bu e, güzel sohbet için.
Biz teşekkür ederiz.
Sanırım e, bundan sonraki çekeceğim ya da e, yazacağım hiçbir yerde yer almayı düşünmüyorum. Işıkları kapatıp kendimce önümdeki düşünceyi, önümdeki beklentiyi e, yarına nasıl taşıyabilirimin e, hayalini kurmakla yola devam edeceğim.
Teşekkür ederim. Ee, diğer sorum aslında birazcık hem gençlere yönelik e, senaryo yazan, kitap yazmak isteyen e, birçok insan var, birçok buna yönelen kişi var. Hem kendi kitap yazma sürecinizden o fikirlerin nasıl size geldiği veya tıkandığınız yerler oluyor mu mesela? Nasıl ilerliyorsunuz kitap yazma sürecinde?
Bence e, gençler, yaşlılar ya da işte yolun yarısını kat etmiş insanlar olarak e, bir yazma hikayesini ele aldığımızda şöyle olmalı. E, bir şeye başlamak için önce fikir sahibi olmak gerekiyor. Yani kelimelerin cambazlığını yapmakla onlara anlam kazandırmak arasında bir fark olmalı. E, yola çıkmak isteyen birisi önce bu yolun e, taşlarını itinayla döşemeli. Bu da e, bilinçli bir okurluktan geçiyor. E, İyi şairler okuyup şiir yazmak zorunda değilsiniz. Ama şiir yazmak için iyi şairler okumak zorundasınız. Yazarlar içerisinde de böyle. Yani bir şeyin özüne varmak için kabuğunu kırmak gerekiyor. O kabuğu kırmanın yolu da yaşamı anlamlı e, kılmanın e, çaresini aramak. E, Anadolu'da bir hikaye anlatmak istiyorsanız önce Anadolu'nun toprağının nasıl koktuğunu bilmek zorundasınız. Bana genelde e, bir edebiyat sohbeti içerisinde kendini nasıl tanımlıyorsun diye söylediklerinde ben hep şey, şöyle söylerim. Bir garip veliyim kendi çukurunu arayan. O bir garip velinin kendi çukurunu araması çok enteresan bir hikayedir. Çünkü Orhan Veli gibi bir şairi okumadan onun veliliğine, e, onun veliliğine bürünmek imkansız. O zaman ölümüne kadar, yani bir çukura düşüp ölümünü gösterdiğimiz o ana kadar ki bütün sürecini bilmemiz gerekir. Ee, inançlı olmanın bile öncesinde öğretiyi iyi şekilde sindirmek gerekir. Yazarlar, okurlar Türkiye'de çok ifade e, özgürlüğü olan kesimler değillerdir ama şu gözden kaçırılacak bir konu asla olamaz. İyi bir okur ve iyi bir yazar bu coğrafyada asla iş görmez. Bunun başka planları olması gerekir. Çünkü biz e, Anadolu hikayelerinden beri e, Dede Korkut'tan bu zamana kadar getirdiğimiz Hacivat Karagözler içerisinde izlemeyi, e, o izle, izleyiş içerisinde durumu sindirmeyi çok severiz. Yani kelimelerle aramız çok fazla yoktur. Ama her şeye rağmen ben bunu yapmak istiyorum diyorsanız kimseye de ihtiyacınız yoktur. Başkalarından beklentisi olmadan yola çıkan insanlar kendilerini bulurlar. Bu da bir yazarın temel ilkesi olmak zorundadır. Beklenti yok ama yolun içerisindeki hedefsiz adımlar güzeldir.
Teşekkür ederim. Bir kitap yazma sürecinde mesela bir kitabı kaç günde yazıyorsunuz ya da bir senaryoyu?
Şimdi bu benim için biraz hızlı bir süreç oluyor. Çünkü ben genelde e, var olandan asla var olmaması gerekene doğru yürürüm. Yani kurgu içerisindeki karakterler genelde toplum içerisinden seçilmişlerdir. Ama böyle birini asla bulamazsınız. E, bunun sebebi şudur. Abartı olmadan anlatı olmaz. Ben bir karakteri abartarak anlatmazsam o sıradanlaşır. Sıradanlaşmış bir şeyin de e, toplum tarafından değil ama yaşam tarafından karşılığı olmaz. İyi ya da kötü olarak ayırın dünyayı.
Karakterler iyi de olsa abartılı, kötü de olsa abartılıdır. Hitler dünyayı yok etti deriz ama Hitler sadece Avrupa'yı yok etmiştir. Ee, Bektaşi Alevi geleneği bu coğrafyayı yüzyıllardır ayakta tutmuştur deriz ama toplasanız bir bölgenin dışına çıkamamıştır. İyilikler de kötülükler de sahipleri tarafından abartılır. Ama bu abartıyı e, alıp bir sonraki evreye taşımak önemli bir şeydir. Ben yazarken e, bir çiçeği anlatmalık, e, anlatırken abartmam. Ama insanın bir duygusunu e, anlatırken abartmak zorundayım. Birini dünyalar kadar sevmek diye bir söz vardır ama bu dünyada hiç kimse dünyalar kadar sevilemez. Senden sonsuza kadar nefret ediyorum diyen birisi sonsuzluktan haberi bile yoktur. Ama bu içinde bulunduğu çıkmazın iyi ya da kötü bir şekilde kelimelerle ifade edilemeyecek hale gelmesiyle oluşan bir duygudur. E, Aymatov bu durumu çok güzel anlatır. Der ki, e, dünyadaki bütün duyguları anlatacak kadar kelime yoktur ama buna gerek de yoktur der. Çünkü e, Oğuz Atay'ın e, sevgili Bilge'ye yazdığı e, tehlikeli oyunlardaki o mektuptan bir şey hep dikkatimi çeker ve aklıma gelir. Şöyle söyler. Yazdıklarımdan dolayı beni kötü olarak addediyorsun sevgili Bilge. Ama bunlar sadece kelime ve kötülüğüm kelimeler arasında kayboluyor. Yani e, yazıya geçirdiğimiz her şey anlam itibariyle abartılıdır. Abartı olmadan da onu anlatamayız. Çünkü bir gülün kırmızılığı ne kadar derinleştirilirse karşıda bıraktığı anlam ve kurguda yarattığı o müthiş hayal gücü o kadar ileri taşır kişiyi. Bu da e, kitapların en güzel yanıdır. Kelimeleri okur, durur, düşünür, temaşa eder ve karşıya bakın. Boş bir duvarda bile dünyanın en güzel tablosunu çizebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. E, gazetecilik mesleği hakkında sizin öyle de bir tarafınız var ama gazetecilik mesleği hakkındaki görüşlerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Evet. Ben bir gazeteci değilim ama e, köşe yazarı olarak yıllardır hmm, yerel ya da ulusal basında bu mesleği icra ettim. Ben e, kendimi bildim bileli bu meslek içerisinde hep şu addedilir. Satılmış, parayla alınmış gazeteciler diye bir tabir vardır. Bunu söyleyen kişi kendine bakarak konuşmaz. Hep başkalarına bakarak konuşur. Çünkü bir şeyin önünde durdum diye bilmek için Bir yanlışın önünde durdum diyebilmek için o yanlışın önce karşınıza gelmesi gerekir. Yani e, birinin yaptığı bir hatayı uzaktan eleştirmek çok kolay bir şeydir. Ve ben e, taraf ve tarafsızlık konusuna hiçbir zaman bir gazetecinin dahil olmasını istemem. Çünkü bir yarışta e, bir gazeteci izlenim yapıyorsa bu izlenimde tarafsız olmak zorundadır. Ama bir kavgada tarafsız olamaz. Yarışlar ve kavgalar taraflılık ve tarafsızlık üzerine ayrılmak zorundadır. Ama burada bir gazetecinin temel e, ana rahmi gibi kutsal olan görevi nedir diye sorarsanız bu ilkelerdir. Yani iyi, iyi olan ilkeler, dürüstlüğe olan ilkeler, adalete olan ilkeler, inancı olan ilkeler, bunların hiçbir bir tanesine bile sahip olmayan bir gazeteci bir yerde fire verir. Günümüzde e, belki demokrasinin görünmez ayağı ya da dördüncü ayağı olarak addedilen basın birçok gazeteciyi e, törpülemiş, sınamış, sınavdan geçirmiştir. Belki bizim medyatik olarak gördüklerimiz işte Uğur Mumcu gibi, Nihat Genç gibi e, kalemini satmayan yazarlar o aynadaki görünen yüzdür. Ama Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde kendi onurunu ve haysiyetini satmayan birçok insan vardır. Bu, ben bunu şöyle görürüm. Ee, yaşam üç aşamalıdır. Bir e, serüven olarak bakarsak. Önce haysiyet gelir. Kişinin kendine olan saygısı. Bir gazeteci kendine say- saygılı olmalı. İki, e, şöhret sahibi olması. Bu şöhret halkın ona verdiği bir e, namdır. Bunu yaşatması için ilk günkü gibi dik durmalıdır. Ama bir de itibar vardır. İtibar bu ikisinin ortasında çok güzel bir yere oturur. O mesleği yapanların ona duygu, saygıyla alakalı bir şeydir. Bir gazeteci kendini içinde bulunduğu ortam dolayısıyla her şeyin işte artık parayla sınandığını söylüyorsa kendisi bu sınavdan kalmış demektir. Çünkü ilkeler maddi ve manevi bütün her şeyin karşısında durabilecek kadar sağlam olduğu zaman ortaya unutulmaz, gerçek, ilkeli bir birey çıkar. Bu gazetecilikte de böyledir, yazarlıkta da böyledir. Toplum bunu, evet, e, yerel basının büyük bir problemi budur. E, ekonomik koşulların boğazına yapıştığı bir dönemde insanlar belki de TikTok ya da işte sosyal e, fenomenlik adı altında bazı mağduriyetler yaşıyorlar.
Ama hiç kimse bin dokuz yüz yirmi yılından bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasındaki Cumhuriyet'in o büyük e, buhranlı döneminde, o Kurtuluş Savaşı döneminden itibaren yaşadığı gazetecilikteki problemi yaşamış değil.
Evet.
Sırtında kurşun izleri olan bir adamın matbaaya yetiştirdiği haber kadar kimse zorluk çekmiş değildir. Onun için zora gelince ben bu oyunu bozdum diyorsan toplum tarafından e, silkelenmeyi, aşağılanmayı göze almak zorundasın. Ben şuna inanıyorum. Biz kendi içimizde hangi meslek olursa olsun iyi insanları barındıran bir kitleyiz. Ama biraz popülerite bu işin içerisine girdiğinde bu insanlar itibarını ve haysiyetini kaybediyorsa şöhret onların olsun. Biz bu toplumun saklı e, ama kendini satmayan, ilkelerinden vazgeçmeyen yaz- yazarları olarak yola devam edeceğiz. Sonuçları ne olursa olsun.
Çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için. Benim soracağım tüm sorular bu kadardı.
Ben de teşekkür ediyorum size.
E, programımızın sonuna geldik.
Dilerim
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
ben sizin adınıza bu meslekte çok daha iyi yerlere gelmenizi ve haysiyet ilkesiyle başlayıp şöhret ilkesiyle devam edecek bu yolda duruşunuzu bozmamanızı diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben de evet yeni bir gazeteci olarak evet, görüşlerinizi dikkate alacağım.
Evet,
Benim için çok güzel e, öngörülerdi.
ben de saygıyla, sevgiyle, esenlik içinde kalın.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim. Programımızın sonuna geldik. Anadolu Basın Birliği Genel Sekreteri Serkan Arslan ile beraberdik. Kendisinin yazarlık bilgileri hakkında, gazetecilik mesleği hakkında görüşlerini aldık. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.